Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar PKX'de oynuyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz video çekmiştik. Ve bugün dedim tekrar bir video gelsin. Yeni güncelleme gelmişken. Arkadaşlar bu arada bugün sizlerle ne yapacağız? Arkadaşlar hani kaktüse benzer bir ev var ya PKX'de de onu alacağız arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar ben onu almak çok istiyorum. Çünkü arkadaşlar neden biliyor musunuz? O çok acayip güzel bir ev. Ve onu almak yani benim için gayet güzel bir şey yani. Bir de arkadaşlar hem paralarım çoğalacak. Hem de arkadaşlar yani o açıdan. O yüzden yani. Bence öyle yapsam zaten yani öyle yapacağım için. Evet arkadaşlar şimdi öncelikle size şunu demek istiyorum. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve like tuşuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada ben size bir şey söylemek istiyorum. Ben 16 seviye oldum ve 16 tane elmasım var. Bu şaka mıdır? Sen şaka mı yapıyorsun? Yani gerçekten nasıl öyle şey geldi bilmiyorum ama yani öyle denk gelmiş yani. Şimdi arkadaşlar hemen arkadaşlar bol bol at oyunundan oynayacağım. Çünkü arkadaşlar işte şu kaktüslere benzer bunlara. Bunlara benzer işte arkadaşlar. Bunlara benzer. Bu kaktüslere benzer. Hatta dur bir dakika arkadaşlar. Ha. Bu ne? Aa. Ay arkadaşlar bir dakika bir mısır <laughs> yemek istiyorum şu an. Canım çok çekti. Arkadaşlar bakın bir dakika. Aa! Arkadaşlar eve bakar mısınız? Çok güzel. Ama çok odası yok ya. Yani. Hatta hiç odası yok. Yani Hani nasıl desem bilmiyorum ama yani hiç odası yok. Bak ben olsaydım burayı mutfak yapardım. Şurayı oturma odası falan yapardım işte. Sonra arkadaşlar şu yukarı katı da oda yapardım yani. Ama bu kadar. Ama tuvalet? <laughs> Tuvalet nereye yapardım ki? Tuvaleti düşünemedim. Yani benlik bir yer olmadığını fark ettim şu an yani. Benlik bir yani ev olmadığını fark ettim. Neyse arkadaşlar, şimdi şöyle geçiyoruz. Evet, geçtik. Şimdi arkadaşlar hemencik şöyle at oyunumuza girelim. 5. Evet arkadaşlar, oyunumuza giriyoruz ve girdik. Evet. Arkadaşlar burada ben birinci olmak çok istiyorum. Çünkü arkadaşlar birinci olunca burada bize daha çok para veriyor. O yüzden paramız daha çok çoğalıyor. O yüzden ben burada birinci olmak istiyorum. Önce bir su içeceğim, bir dakika. Oh. Başlıyoruz. Arkadaşlar bakın, siz benden bu taktiği çalabilirsiniz. Başla dediğinde hemen şu tuşa basın. Ya of arkadaşlar ya, neyse. Biz de buraya şu çömezimizi bıraktık yani. Şu arkadaşlar geçti artık, birinci olamayacağız. Arkadaşlar o enerji şeyinden almak istiyorum. Çünkü o gerçekten çok iyi. Arkadaşlar burada cin gibi olmanız lazım. Çünkü arkadaşlar neden diye sorarsanız şöyle bir şey var çünkü. Şimdi şöyle bir şey var. Tuzak falan atıyorlar arkadaşlar. Tuzak attıkları için burada cin gibi olmanız lazım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bitti ve yes, evet, fazla 1500 verecek. Tamam. Tamam, güzel güzel güzel. Birinci olmadık ama kaçıncı olmuşuz? Beşinci falan olunca arkadaşlar şey veriyor. 1500 falan veriyor ama birinci olmayınca yani 350 mi ne veriyordu işte, öyle bir şeyler veriyor. Evet, tekrar giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, burada bu yeni güncelleme sizce nasıl? Bence arkadaşlar çok güzel. Aa, bir dakika, yeni güncelleme demişken yeni güncellemenin saçını almıştım ben. Size göstereceğim. Hatta zaten görmüştünüz siz de. Şöyle yeni gün arkadaşlar, en çok yeni güncellemeye şu uymuyor mu bu kıyafet? Bence çok uyuyor. Oha, kıza bak. Aa, bir dakika. Arkadaşlar, ben şey almıştım. Şu kıyafetin ayakkabısını almıştım. Bakın, bunları almıştım. O kutudan çıkmıştı şuradan. Ama tabii ben de o... Aa, burada. Arkadaşlar, buradan bana ayakkabı. Arkadaşlar, bir sıkıntı oldu. Çünkü arkadaşlar ben normalde kullanmıştım ama geri gelmiş, anlamadım. Of arkadaşlar, şundan çok almak istiyorum şu attan ya. Çünkü alırsam yani kendi atım olacaktı, ne güzel yani. Abi bir dakika. Neyse, üf, neyse gireyim ya. Üf. Arkadaşlar, dediğim gibi işte o ayakkabılardan almıştım. Şimdi onları da taktım, çok güzel oldu. Arkadaşlar, bu arada diğerki güncellemenin kıyafetini şey yaptım. Sadece arkadaşlar alnında bir tane bir desen vardı. Onu almadığım için yani şeye girmiyor. Şimdi size göstereceğim arkadaşlar ama önce şey, şu yarış bir bitsin, göstereceğim size. Arkadaşlar hemen 3 2 1 diyor ya, başla diyor. Başla dediğinde hemencik hızla başlayacaksınız. İzleyin. 3 2 1 başla dedi ya, hemen bas. Uçacağım. Uç. Bombayı patladım oraya. Vallahi artık geride mi kalırsınız, ne yaparsınız bilmiyorum yani. Bilmiyorum yani, bilmiyorum. Çok iyi oldu. Önde gitmem çok iyi oldu. Şu an önde gidiyorum ve acayip güzel bir şey var. Of ya, o kutulardan almadım. Almam lazım. Hah.
Arkadaşlar hemen. Arkadaşlar sanırım ben birinci olacağım ama birinci olamayabilirim. Çünkü arkadaşlar bazı şeylerde oyunda mı hata oluyor bilmiyorum ama arkadaşlar bakın önce gelenler var. Anlamıyorum ben nasıl oluyor öyle. Arkadaşlar ben bir halledip geliyorum. Arkadaşlar oyunu hallettim. Bir sıkıntı oldu. İnternet gitti. O yüzden şey oldu. Arkadaşlar ben hep at oyununa giriyorum. O yüzden motorun şu robotun, ay motor diyorum. Robotun içine girip orada şey yapacağım yani biraz. Robotun içinde Crazy Run mu oynasam acaba? Ama Crazy Run oynamam için patenim olması lazım ama patenim yok. O yüzden ben şey oynamak istiyorum. Şu hayvan. Ya burası hala gelmedi mi ya? Bu ne? Bu neymiş? Arkadaşlar neyse biz gene de böyle bütün oyunları oynayalım. 2, 1, başla. Ha. Anladım. Aa, düşmemek için ki. Aa, arkadaşlar şu lazerliği çok seviyorum. Bunu çok istiyorum. Allah'ım lütfen bu gelsin. Arkadaşlar burada 3 canım var. Bakın şurada kenarda 3 can vardı ve gitti. Neyse. <gasps> Yes, bu geldi. Arkadaşlar hayır olamaz. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Yes, seviye atladım. Yes be. Ay lazerli bunu çok seviyorum. Bunu da çünkü çok iyiyim.
Hayır. Ya hayır ya ama arkadaşlar. Of arkadaşlar ya. Ben bir aralar lazer oyununda çok iyiydim ama kötüleşmişim ya. Çünkü bu aralar arkadaşlar oynamıyordum. O yüzden kötüleşmişim. Neyse biz de hayvan oyunundan oynayalım. Şu sadık dost şeyinden. Ama bir tane sadık dost çıkarmam gerekiyor. O da... Neyse çıkarmayayım bari. Evet. Evet, şu an bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi bir su içeceğim. Hadi 4, 3, 2, 1. Evet. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, sonra 15, 16, 17. Yes, 17. 17, 17. Arkadaşlar bu oyunda hiçbir zaman kötü olmadım, kötü olmadım da olmayacağım da. Kaç tane görüyorsun? Ha, baykuş. Ay pardon, güvercin. Üf, kafa gitti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. 29 sanırım. 29 olmadı. Yes be, 29. Arkadaşlar bunu da kazandım. Yes be, o taç kafama geldi sonunda. Ay zor seviyeye geliyoruz. Olamaz. Kaç tane görüyorsun? Ha, basit ya, basit. Abi bu, ama arkadaşlar bunu da kaybedersem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ay kafam çok karıştı gerçekten. Ben çıkmak istiyorum. Arkadaşlar zor seviyede kafam çok karıştı.
Gerçekten kafam çok karıştı ama. Arkadaşlar ne yapayım yani? Acayip fazla. Yani kafam karıştı. Yani. Aa arkadaşlar 4 takipçim olmuş. Ay arkadaşlar takip ettiğim arkadaşımın kanalına baktım. Ay şeyine baktım. Neler paylaştığına baktım. Arkadaşlar şurayı da oynayalım. Bunlar da bu arada oynanılıyor. Başla. Basit başladık şu an. Gitgide zorlaşacak. Hayır ya. Hayır be. Oh.
Hayır ya. Neyse 78 en azından. Güzel. 78 olması gayet iyi. Arkadaşlar burada şu an para falan topluyorum. Acayip iyi. Bu arada arkadaşlar rekorum 78. Bu sefer iyi yaptım. Şimdi bunlar neymiş? Ne yapıyormuşuz buralarda? Bunları çok merak ediyorum arkadaşlar. Bir bakacağım. Bunlar neymiş? Extra Serious. Extra Palette. I be I I the Sirik. I guess the Sirik. I be get Kiria. I be Shapelitani. I so Arkadaşlar. Şuna bakın. Aa çok güzel. Ben şimdi buna para harcadım ama. Ya. Arkadaşlar tam tersi bunu almak daha iyi. Dondurma. Bu ne? Zıplayalım bari şurada. Zaten burada zıplıyoruz da. Neyse çıkalım buradan. Çık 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 çık. Terk et. Terk et. Hani terk et terk et derler ya öyle. Neyse arkadaşlar şimdi buradan bir çıkalım. Çıkış. Çıktık, çıkalım çıkalım çıkalım. Yükleniyor. Evet çıktık. Aa ben bunu gerçekten almışım. Yegoreşt. Regorregents. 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 <gasps> Gitti. Neyse. Neyse demek ki almamışız. Ben bir an aldım zaman. Arkadaşlar işte bakın. Bakın bakın bakın. Normalde. Bir dakika ben bir şey alacağım.
Ay bunu çok beğendim. Ay çok güzel. Bir dakika, şu şapkayı çıkartmak istiyorum. Çünkü şapka çok böyle hani ne bileyim, hani çok şey yapıyor ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben niye şey alıyorum biliyor musunuz? Böyle. Heh. Çünkü arkadaşlar bu sefer şöyle bir şey var. Ay ne oldu? Aha beni taşımak istedi. Bye bye. Öyle yapıyor. Lan beni denize mi atacak? Denize atacaktı beni. Arkadaşlar ya ben bu insanları anlamıyorum valla. İyice kötü insanlar oldu dünyamızda. Arkadaşlar ama siz her zaman iyi insan olun, kötü insan olmayın. Çünkü kötülük şeytanlıktır. Bunu unutmayın. Yani bunu hiçbir zaman unutmayın. Arkadaşlar her zaman gibi şunlardan topluyorum. Evet arkadaşlar. Bakalım şimdi arkadaşlar 17. seviyeye geçmek için bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arkadaşlar bakın şu tamamlamadıklarımı da tamamlarsam 20. seviyeye ulaşacağım. Şimdi arkadaşlar görev tamamlayalım. Arkadaşlar bu arada bunu oynadıktan sonra kapatmam lazım. Çünkü biliyorsunuz malum. Bir dakika, ne oynayacaktık biz? Ne yapacaktık? 3 kez falson. Ha bunu diyor.
Dırırıt. Dıdıdıdıdıdıt. Arkadaşlar şunu oynadıktan sonra bitiriyorum. Çünkü hem şarjım azaldı. Evet, şarjım 5 şu an. Tam olarak 5, 5, 5, 5, 5. Tutku ve his var. Hemen göstereyim. Baktım dediğini, hissettiği hareketleri, benim tarz. Arkadaşlar şimdi bir dakika şarja takmam lazım. Evet arkadaşlar şu an. Arkadaşlar ya of. Arkadaşlar sunucu bağlantısı kesildi ya. Ha tamam, geri geldi. Ay arkadaşlar bir an hiç gelmeyecek zannettim. Burada arkadaşlar tabletimi şarja taktım. Şu an şarjda öyle oynuyorum. Dim dim. Şöyle çıkartmalarımızı çıkartma. Bu var. Bu arada kanalıma like atın. Hemen bakalım bakalım bakalım. Ha burada. Ya herkes ben örümcek oldum diye. Topluluk. Al, ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Tam ne yapacaksın yani şimdi? Hayır. Nereye götürecek? Arkadaşlar çok merak ediyorum. Bir dakika. Beni nereye götürecek? Ya ne yapıyorsun ya? Hayır. Git diğerine. Diğerine git ya. Bu ne sapık mıdır nedir? Arkadaşlar şu kızı takip edeceğim. <gasps> Herkesi kucağına alıyor. Görmedi beni sanırım. Orada peşinden gideceğim gizlice. <gasps> Orada. Görecek beni.
Arkadaşlar bugün bir kız bulup onu şey yapabilirim. Neyse arkadaşlar, gerek yok. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ve arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağı like atın ve abone olun arkadaşlar. Dediğim gibi hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Gene o kombinimize dönelim. İşte hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve like tuşuna basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Yani. Evet, sizi çok seviyorum ve o zaman artık size bay bay demeniz zamanı gelmiştir. Bugünkü videomuz bu kadardı. O zaman ne? O zaman görüşmek üzere. Bay bay.